Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere bu bordo yazmama çok şık, gösterişli, cıvıl cıvıl bir modelin anlatımını yapacağım. Ben severek hazırladım. Umarım sizler de yapar, dener, modelimi çalışırsınız inşallah arkadaşlar. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı. Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden, videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ee, şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Hemen modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şu arada beş tane küçük pırpır yapacağız. beş küçük pırpırımızdan sonra da üç tane bir tık büyük pırpırlar yapacağız. Bu pırpırlarımızın üzerine çiçekler yapacağız. Şimdi burada ipim bitmişti. Hemen ip eklemesini göstereyim arkadaşlar sizlere. Ben bu şekilde yapıyorum. Şu ipimi de şu tarafa alıyorum. Bu şekilde. Dip kısmında iplerimi temizledim arkadaşlar. Hemen buraya kiprik yapacağız. Bu kiprik boyumuzdan beş tane olacak. Zürafamı yapıyorum. Üzerine alıyorum ipimi. Üzerine alırken bir kere dolayacağım. Kipriklerim düzgün olsun diye arkadaşlar. Bu şekilde hemen yandaki zürafama tekrardan geçiyorum. Yine zürafamızı yapıyorum.
Bu şekilde hemen zürafalarımın önce boyunu ayarlayalım. Pardon, şaşırdım önce. Böyle aynı boyutta beş tane kipriğimi yaptım arkadaşlar. Şu kipriğim birazcık uzun oldu bir tık. Bunu hemen şuradan birazcık indireceğim. Ekrana bakınca gözüme battı. Şimdi yine tekrardan hemen zürafa yapıyorum. beş tane kipriğim olmuştu küçük. Şimdi bir tık büyük kiprikler yapacağız. üç tane yan yana. Şöyle boyunu ayarlayalım. Şimdi bu kipriklerimin boyu büyük olacak arkadaşlar. Hiç boşluk bırakmadan yine aynı şekilde hemen zürafamın içine döndüm. Yine kiprik yapıyorum. Bu sefer aynı boyutta yine zürafamı yaptım. İçine tekrardan alıyorum. Üçüncü kipriğimi de aynı boy yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde aynı boyutta üç tane kipriğimizi yaptım. Şimdi bir tık küçük aradaki kipriklerimizi yapıyoruz.
Modelimin yeşil kısmı bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tamamladım. Modelimizi çıkarmak için bu kadar yeterli. Evet, bugünkü güzelliğim de böyle olacak. Böyle herkesin yapabileceği tarzda çıtı pıtı kolaylıkla bitireceğiniz bir model arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da bu modelimi kolaylıkla yapabilir. Hemen sarı rengimizde bu kipriklerimizin içine tohum yapacağım. Böyle küçük küçük pırpır diyelim, zürafa diyelim. Böyle sık iğne yapacağım. Bu şekilde tohumlarımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi gri rengimle ilk başlayacağız. Bordo rengime buton kullanmak istedim arkadaşlar. Nasıl oldu bilemedim ama sizler beğeneceksiniz inşallah. Hep aynı tonlarda kullanmıştım. Bu şekilde kullanmak istedim bu sefer de arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şöyle bitmiş haliyle de tamamen anlaşılır. Hemen tohumumuzun dibine ipimizi tutturduk.
Buraya şöyle yuva oluşturalım arkadaşlar. Şu boyutta yuvamı oluşturdum. Şimdi bunu geri dönüyorum. Aynı boyutta üzerinden geçeceğiz. Şöyle elimizde tutalım. Şu şekilde. Tekrardan üzerinden geçtim. Şimdi bunu yine dönüyorum. Bu tarafa alıyorum yine ipimi. Yine elimizle şöyle tutarak tekrardan üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu ipimi tam orta kısmına değil de birazcık şu tarafa doğru eğilimini alacağım arkadaşlar. Buraya üç tane kiprik yapalım. Bu boyutta üç tane kipriğimizi buraya yapalım. Kipriklerimi ben tek düğümle çalışıyorum. Tek düğümle daha da düzgün oluyor arkadaşlar kiprikleriniz. Bu şekilde yaparsanız. Şimdi hemen yan tarafa geçişimi yapıyorum. Aynı bu ipimizi de buraya da yapacağım. Şu dip kısımdan kesilmedi. Hemen yeniden keseyim. Bu rengimizi buraya da yapalım arkadaşlar. Yine aynı yuva yaptım. Üzerinden aynı boyutta geçeceğim. Şöyle elimizde tutarsak aynı boyutu elde ederiz. Yine üzerinden bu tarafa elimizle yine tutuyorum arkadaşlar şöyle. Yine ipimi orta kısmını değil de eğilimini şu tarafa doğru alalım. Buraya üç tane kiprik yapacağımız için burayı dolduracak. Tam denge olacak arkadaşlar o şekilde.
Evet, burayı da tamamladım. Şimdi yazmamızın kendi rengiyle bordo ile yapacağım bir tane de ortasına. Evet, üç tane çiçeğimizi hep birlikte yaptık. Modelimin tamamı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şu aralarına hiçbir şey yapmadım. Bu şekilde sade olsun istedim. Ben hepsini tamamlayayım. Bitmiş haliyle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle cıvıl cıvıl gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız kolaylıkla yapabilir bu modelimi. Çok da hızlı ilerleyen bir model. Şöyle duruşuna da bakalım.
Şimdi arkadaşlar bu tarz modellerimi köşeye nasıl denk gelir diye soranlar oluyor. Hemen şöyle belirteyim. Şimdi şu aradaki koyduğum sayı aynı olmayabilir köşeye denk gelirken. Şurası köşe. Hemen şöyle tutayım. Şu bordo rengim tam orta kısmına denk gelsin arkadaşlar. Şu gri renk yan taraflarına bu şekilde koyabilirsiniz. Bu tarz modellerimi de böyle ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi fiyat kısmına geçelim. Ee, en az yedi yüz T L'den başlamalı. İşçiliğiniz güzelse daha üst fiyatları yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size en az fikrimi söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden, videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.